Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video kimler için mi? Bizim kovalar, teraziler ve ikizler için. Evet arkadaşlar. Kova, ikizler, teraziler. Hazırsan seni yakın olası gelecekte neler bekliyor? Hemen kova, terazi, ikizler diyorum. Bir enerji yoklaması çekiyorum. Sanki şuralardan bir enerji kaptım. Evet. Hadi bakalım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Kova, terazi, ikizler için kendi ismini üç kez söyle. Bu videoyu ne zaman izliyorsan, dinliyorsan o zaman geçerli. Ama kimler için? Abone olan, beğenen, tabii ki de yorum atan herkes için geçerli olsun. Hadi bakalım. Kendi ismini söylediysen kova, ikizler, terazi için yakın olası gelecekte onları neler bekliyor? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Bu ne? Ego. Abo. <laughs> Gurur, inat, aydınlanma. Hmm. Hmm, hmm. Aşkta. <laughs> Aşkta aşk ve gurur <laughs> konunuz. Bir eylem, bir karara varacaksınız. Özellikle yengeçlerle ve koç ağırlıklı, koç yengeç sevgilin varsa, tabii sadece ona bağlamayın. Biz tabii kartların durumuna göre bakıyoruz. O gururlu, egoları yüksek, aşkta bir uyanışa geçiyor. Hmm. Haberiniz olsun. Bu arada iş konularında beklentileriniz var ise arkadaşlar, işle ilgili finansal konularda bolluk, bereket, düzelme var. Ve aşk konularında ne var? Şifalanmamız var. O bir karar alacaksınız ve hayatınıza yepyeni bir sayfa açılıyor. Ee, bu e, karar verirken genelde de şunu söyleyeyim. Gurur, ego yapılan kısımda olan kişilerde olacak. Tartışmalar açık olun. Biraz iş yerinizdeki tartışmalara dikkat edin arkadaşlar. Gitgide güçleneceksiniz. Atacağınız adımları kararlı olun, dik olun. Çünkü ikizler, teraziler biliyorsunuz biraz daha kararsızlar grubumuz. E, duygular sürekli gidip geliyor. Güçlü bir tartışma, ailesel bir tartışmaya hazırlıklı olun. Siz kazanacaksınız. Tartıştığınız, mücadele ettiğiniz konuyu siz kazanacaksınız. Ama tabii sizin yaralandığınız konular da olacak. O üzüldüğünüz konularda ne var?
Adımlar olacak. Bir kart daha seçelim. Adımlar olacak. Yalnız bu adımları çok dikkatli atın. Neden diyeceksiniz? Simurg, biraz iş yerinizde sıkıntı var. Egosal çatışmalar var. Girmemeye özen gösterin, tamam mı? Özellikle beşli vakitlerde. beş gün, beş hafta, beşinci aya çok dikkat edin. beş ay içerisinde eğer sizi uyarıyorum. Siz kavgacı, egolu, ne bileyim adımlarınızı böyle sinsice atmayın. Duygularınızı e, eğer böyle atarsanız bu size uyarı olsun. Çok büyük maddi manevi zorluk yaşarsınız. Aşk hayatınız daha iyi ama parasal hayatınızda zorluklar sizi bekliyor. Bunun olmaması için ne yapacağız? Tartışmalardan uzak duracağız. Ve atacağınız adımları nasıl atacaksınız? Dikkatli, dik durarak, sürekli değişken olmayın. Karar alın. Karar alın ve uygulayın. Eğer uygulamazsanız acıya hazırlıklı olun diyor kartlar. Hadi bakalım. Kovalar, ikizler, teraziler. İçindeki bilge parçayı dinle. İçindeki bilgiyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi parçan doğru yolu biliyor. Yani azıcık sessiz kal. Eğer sessiz kalmazsan kavgalara, sessiz kalmazsan yaralanmalara, birazcık sessiz kalmazsan nelere? Maddi manevi kayıplara sen hazırlıklı ol diyor. Birazcık uyardık sizi arkadaşlar. Dikkat konusunda artık e, önerileri mutlaka dinleyin. Aşk konusunda alacağınız kararlar daha iyi, daha da güçlenmenize sebep olacak. Sakın ama sakın kararsız ve kavgacı olmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.